Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün ikinci videom olacak. Ee, biliyorsunuz Emir B J K elli iki diye bir YouTube kanalımı açtım. Ve hemen e, YouTube kanalımı sizlere tanıtayım. Ee, abone olmayabilirsiniz. Sizin şeyiniz ama yani like gerçekten çok önemli. Video güzelse, dürüst olun, güzelse şey yapın yani, beğenin. İlla abone olacaksınız diye bir şey yok. Ama e, videolar güzelse beğenin yani. Emeğime göre şey olmak istiyorum. Öyle milyoner olmak şey istemiyorum. Buradan hmm, ne yapacaktım ben? Ha, P U B G. Ee, girip bir maç yapacağız. Neyse arkadaşlar, ben bir durdurayım. E, açıldığında geri geliriz. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, şöyle bir arena atalım. Bozkurt şarkısıyla. Bu arada e, güzelse videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Birazdan açacağım. Bir dakika. Şu ikincisi daha da güzel. Ya ay. Ya sövdüreceksiniz şimdi. Heh.
Team match, let's go.
Ergenekon'da yurt kurar
Arkadaşlar
gelen bir rüzgar gibi, Altaylarda fırtınadır Bozkurt ordusu. Sözü kendi filizlenen bir çiçek gibi, Ergenekon'da yurt kurar Bozkurt ordusu. Sözü kendi filizlenen bir çiçek gibi, Ergenekon'da yurt kurar Bozkurt ordusu. Tanrı'nın ordusudur, karadır gözü, Kürşat Alparslan Metehan atamdır özü. Tanrı'nın ordusudur, karadır gözü, Kürşat Alparslan Metehan atamdır özü. Vatan bayrak uğruna namustur sözü, Fırtının kalesidir Bozkurt ordusu.
Vatan bayrak uğruna namustur sözü. Türk ırkının kalesidir Bozkurt ordusu. Çatar hilal kaşlarını tunç yürekliler, vatan bayrak uğruna çarpışır erler.
Lan en güzel yerimde. Baba.
Çatar hilal kaşlarını tunç yürekliler, vatan bayrak uğruna çarpışır erler.
Tabii ki otomatik
Al bayrağı olur kanlı gömlekler, güven verir bu millete Bozkurt ordusu. Al bayrağı olur kanlı gömlekler, güven verir bu millete Bozkurt ordusu. Altaylardan huy kapıp uzaklar kışar, Tanrı dağın yiğitleri destanlar yazar. Altaylardan huy kapıp uzaklar kışar, Tanrı dağın yiğitleri destanlar yazar.
Altı on dört. Ya abi on dört
Hainlerin kalplerine korkular saçar, yeri göğü inletir Bozkurt ordusu. Hainlerin kalplerine korkular saçar, yeri göğü inletir Bozkurt ordusu. Çatar hilal kaşlarını tunç yürekliler, vatan bayrak uğruna çarpışır erler.
Ya abi.
Çatar hilal kaşlarını tunç yürekliler, vatan bayrak uğruna çarpışır erler. Al bayrağı olur kanlı gömlekler, güven verir bu millete Bozkurt ordusu. Al bayrağı olur kanlı gömlekler, güven verir bu millete Bozkurt ordusu.
Expired!
Killing spree for the blue team! Ergenekon'da yurt kurar ordusu, bozkırlardan gelen bir rüzgar gibi, Altaylarda fırtınadır Bozkurt ordusu.
Abi ben
Bozkırlardan gelen bir rüzgar gibi, Altaylarda fırtınadır Ergenekon'da Bozkurt ordusu. Target down! Karadır gözü, Kürşat Alparslan Metehan atamdır özü. Tanrı'nın ordusudur karadır gözü, Kürşat Alparslan Metehan atamdır özü.
lan on sekizde bir rekoru mu geliyor yoksa?
Vatan bayrak uğruna namustur sözü, Türk ırkının kalesidir Bozkurt ordusu.
Lütfen geçemem, ben geçeceğim.
Vatan bayrak uğruna namustur sözü, Türk ırkının kalesidir Bozkurt ordusu.
Ya.
Çatar hilal Tunç yürekliler, vatan bayrak uğruna çarpışır erler. Çatar hilal kaşlarını tunç yürekliler, vatan bayrak uğruna çarpışır erler. Al bayrağı olur kanlı gömlekler, güven verir bu millete bozkurt ordusu. Al bayrağı olur kanlı gömlekler, güven verir bu millete. Altaylardan huy kapıp uzaklar uçar, Tanrı'dan yiğitleri destanlar yazar. Altaylardan huy kapıp uzaklar uçar, Tanrı'dan yiğitleri destanlar yazar. Hainlerin kalplerine korkular saçar, yeri göğü inletir bozkurt ordusu. Hainlerin kalplerine korkular saçar.
Ee, bu arada arkadaşlar ya bir durun. Ee, ne diyecektim ya? Lan diyeceğim unuttum. Ha, kal- videonun kalitesi çok kötü oldu. Lan bir dur oğlum. E, videonun kalitesi kötü olabilir. O yüzden hayır. Dur oğlum, Allah Allah. Ee, kalitesi kötü olabilir. Ee, videoyu beğendiyseniz abone olup like atmayı unutmayın. Ee, bay bay. Nasıl?